Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bu The Thief Wars'ta bir bug göstereceğim. O bug'ın adı da elli birinci bölgede rahat rahat nasıl gezilir. Videonun başlığını bu yapacağım. Şimdi ilk elli birinci bölgeye girdiğinizde ayranıyorsunuz ya. Dur şimdi nasıl ver. Nasıl şöyle. Ver. Activated dedi. Şimdi arabanıza binin. Ben garajına araba koydum bu arada. Ama arkadaşlar oraya Ricky ile gitmeniz lazım. İkinci karakterle gitme, ikinci karakterle gitmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa şey ya kaçmanız biraz zor olur. Şöyle hızlıca gidelim oraya. Al şunu. O Supra'ydı bu arada. Çarptığım araba, al şunu diye. Dön. Dönmedi ya. Bu arada gerçek hayattaki elli birinci bölge değil tabii ki de oyundaki Dude Wars'taki elli birinci bölge. Yanınıza silah falan almayın, hiçbir şey almayın. Ben aldım ama. Roket atar, bazuka, bazuka aldım. Bir de A K kırk yedi aldım. Ya. Ya zamanı bir dondurayım. Donmuştur herhalde şimdi. Arabanın iki kapısı da açılıyor ya. Benim yaptıklarımı yapın, böylece elli birinci bölgede rahat rahat gezebilirsiniz. Ya gezebilirsiniz demeyeyim de durabilirsiniz. Arabayı nasıl kurtardım ama. O zamanı dondurup kaçabilirsiniz. Ama bunu tekrardan söylüyorum. İkinci karakter Ricky ile yapmanızı öneririm. Richie ile. Richie.
O konuşu Ricky, yazılıcı Ricky. İkinci karakter altına Goto Polis İstasyon yazan. Şimdi girdik. Aranmamız başladı. Şimdi tanka binin. Buradaki tanka binin. Diğer tanka binmeyin. Bu tankla kaçın. Zamanı dondurun. Dondurmadım mı ben az önce ya zamanı? Çekil F B I. F B I patlatacağım diye niye patlat? İnme inme. İndi arkadaşlar yanlışlıkla. Binme tuşu çıkmıyor. Bin. Aksiyonlu kısmı burası. İşte. Dondur zamanı. Zamanı dondur. Dondurduk şu anda. Her yerden geliyor ya. Dondu. Arkadaşlar e, ta, fıra, fıraz yazan yer yeşil olursa zamanı dondurmuş oluyorsunuz. Dondur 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 dondur. Zamanı dondursana. Basıyorum donmuyor. Basıyorum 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 donmuyor. Kaç. Tamam. Polisten kurtuldum. Van. Vanis sıhhat dedi. Şimdi zamanı dondursana ya. Doğru. İnip dondurayım. İn. Aa! Zamanı dondurdum. İnip dondurdum ya. E, araba e, tanka bindim. O da dondu. Gitmiyordu. Şimdi bug'ımız oldu. Bug'ımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi elli birinci bölgeye gidelim. Ama roket de atsın. Roket atınca ol Allah. Kendinize atmayın ama sakın. Şöyle. Roket atarak gidin. Ben roket atarak gittiğimde öyle olmuştu çünkü. Tamam. Şimdi roket atmayı bırakabilirsiniz. Bug'ımız bu kadardı. Bakın hiçbir yıldız gelmiyor. Aramıyoruz da. Bug'ımız bu kadardı. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.